Şimdi ama ben istiyorum ki önce Veli Bey'le başlayalım. Veli Bey'in bir e, eşi ve kızı gelsin. Ha? Ben cuma günü, ben cuma günü çok şaşırdım Veli abi ya.
Gelmeden önce bir şey söyleyebilir miyim Fulya Hanım?
Hı hı.
Şimdi bunlar canlı yanına çıktıklarında deselerdi ki biz bir maceraya atıldık.
Evet. Hı. Ne macerası?
Yarı yolda kaldık. Macera oğlumun macerası. Düştüler gittiler.
Ha?
Yarı yolda kaldık. Babamız da bizi e, aramış ve babamız da bulmuş. Biz yuvamıza döneceğiz deselerdi hay hay başımdan gözüm üstüneydi. Hoyretellerin taraf e, şey öğrettikleri şey iftiraları burada atınca geriden baktım dört ayda benim hanım, benim kızım kızım değil. Bunlar hoyretellerin bunlara konuşturdukları şey neden derseniz hoyreteller bunu benden uzaklaştırıp kendi emellerine kullanacaklar. Ha bundan sonra ben bunları kabul etmeyeceğim zaten. Ama sizden ricam o kızı kurtarın. Bak babalık böyle bir şey. Bir babanın kız çocuğu olmazsa, bir babanın kız çocuğu olmazsa baba olduğunu bilemez. Ben onu biricik çiçeğim idi. Ben onu her şeyden çok sevdim. O gün o kadar bana şey yaptı biliyor musun? Ters tepki göster. Gene de ben ona kızamıyorum ya. Bir baba olarak vallahi kızamıyorum ben.
Sana neler dedi?
Ben ona kızamıyorum ya.
Neler dedi yahu? Bekliyor muydun öyle şeyler söyleyeceğini, ha?
Kesinlikle. Kesinlikle. Fulya Hanım şunu söyleyeceğim. Bak kaç baltara yarası vurdular şu çınara bak. Kim ne derse desin başım dik alnım ak.
Zaten çok bak çok
Susam tanesi kadara, susam tanesi kadara benim bir hatam yok. Buna emin olun. Dünya buna emin olsun.
Veli abi cuma günü ama böyle çok tepkisiz kalman da benim bir garibime gitti. Onlar sana böyle bağırdılar, çağırdılar, hakaret içerikli şeyler söyledi.
Ya bağırsıp çağırmala anlamsız şey.
Ben dedim ki ya niye böyle tepki, ya niye sakin kalıyor?
Ben ona ne ne diyebilirim? Ben polemiğe giremem ki. Onların hepsi boş.
Ya bir şok etkisinde miydin?
Tek tek kelime. Şok oldum tabii. Tek kelime. Bir kimlikler ya resmiyet bir o doğru o da resmiyette doğru. Diğer söylediğin hiç.
Ya sen hiç kızını ve eşini dövmedin mi?
Bir de diyor ki ben on beş on altı yaşındaydım diyor.
Veli...
Sen bana yirmi iki yaşında gelin geldin. Bir de sen ben ben kendisinin ikinci kocasıyım.
E tamam yani olabilir.
He.
Olabilir de sen hiç dövdün mü dövmedi Veli, Veli Bey.
Ya yanında bir de beben vardı senin. Beben annengilde kaldı.
Veli Bey şiddet uyguladın mı kızına ve eşine?
Niye on beş on altı yaş diye yalan söylüyorsun?
Şiddet uyguladın mı?
Kesinlikle uzaktan yakından alakası yok. Ben kızımı her şeyden fazla sevdim.
Eşine?
Eşim o kadar değil.
Ne o kadar değil?
O kadar değil.
Sevmedin mi?
Yani sevdim de kızım kadar değil. Ben kızımı dünyada her şeyden fazla...
Hiç hiç vurdun mu?
Dünyada iki insan sevdim.
Hiç vurdun mu?
Biri anam, biri de kızım.
Hiç vurdun mu? Hiç vurdun mu eşini?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Bak, kendinin çocuklarının hatasını Fulya Hanım, buna emin ol. Kendisi üzülmesin diye kapatırdım borcunu harcını. Gidenler de anlamsız yerde borç yaparlardı çocukları. Anlamsız. Kendisi üzülmesin diye ben bunları şey yapardım.
E bu kadar gül gibi adamdın da ne oldu? Ben vallahi anlamadım.
Kendisi üzülmesin diye.
Bunlar evi terk ediyor. Anne kız sen bana geldin, bana sığındın, bulun dedin. Ben sana buldum.
Ya aynen ben ne bileyim benim benim beraber yaşadığım hanımımı kızımı tanıyorum ben.
İki günde buldum, getirdim.
Benden ayrıldıktan sonra ben kızımı şeyimi ya ben ne kadar suç işlemişim. Ne kadar kangaster olmuşum, ne kadar hırsızlık yapmışım. Ben buradan yayından çıktıktan sonra kendimi tanımaya başladım.
Ve... Veli abi, Veli abi, Veli abi özledin mi?
Hayret ettim ben kendime. Buyur. Buyur.
Özledin mi?
Ya özlem vardır tabii. Olmaz mı? Bir insan yani beraber.
Şimdi görsen ne hissedersin? Ha?
Evet, hiçbir şey diyemem. Hiçbir şey diyemiyorum.
seksen dokuz mu doksan gündür görmüyorsun.
Hiçbir şey demiyorum hele ben kızıma.
Ha?
Hiçbir şey diyemiyorum.
Görsen ne yapacaksın?
Babana nasıl iftira attın kızım sen ya?
Veli abi, görsen ne yapacaksın?
Bir şey yapamam, ne yapayım?
Sarılacak mı?
Sarılamam.
Ne?
Sarılamam. O gün konuştuklarından sonra sarılamam. Kalbim kırıldı.
İftira mı attılar?
Yaktılar beni, ateşlere attılar. El içinde yıktılar beni.
İftira mıydı?
Tabii ya. Tabii Fulya Hanım. El içinde yıktılar.
Sen çok mu iyi bir babasın Veli abi?
Gerçekten iyi babayım. Hele de bir kıza karşı. Ben şurada bir kız çocuğunu sevsem, bir çocuk sevsem bebe, eline çıkartıp yirmi lira para veriyorum. Diyor ki eve diyor iki tane ekmek getiremiyor diyor. Benim bir köpeğim var, patisini ezmiş araba. yirmi tane ekmek, bir de komşum adaklı kurban kesmiş. Onun baratalarını attım, bir kovada su koydum geldim buraya gelirken ya. Bırak insanı yani, ev ehliyini bırak. Yani sözüme köpek diyorum da çok insandan akıllı. Akşam gelmiş yaralanmış kapıyı cırmalıyor böyle. Ben de bu gürültü ne diyorum, çıktım baktım ki ayağını araba ezmiş patisini.
E çok ağır bir şey değil mi ya? Hem eşin hem kızın sana milyonların önünde, bilmiyorum doğru mu yalan mı?
Bunlar kendi, bunlar şimdi Fulya Hanım bunların kendilerinin konuştuğu şey değildir. O kötü insanlar var ya, emeller bak telefonlar var. Beni aradılar. Mersin'den aradılar beni. Ben buradan yayından çıktıktan sonra.
Kim aradı?
Beni aradılar.
Kim aradı?
Senin çocukların iki, iki tane numarası da var.
Kimdi onlar?
Resim attılar bana. Senin dediler e, hanımı bir başkasıyla geldi.
Ne diyorlar?
Oğlun değil. Beraber kalıyorlar. Yani olmadık iftiralardır. Ben buna inanamam çünkü benim hanım böyle bir insan değil.
Yani seni aldatmış mı eşin yani? Aldatıp başka adama mı gitti?
Yani onların onların deyişine göre diyorum ben. Ben gözümden görmediğime bir şey demem.
E senin telefonunu nereden biliyorlar?
Ben inanmadım efendim.
Veli abi senin telefonunu nereden biliyorlar? Kim arıyor seni?
İşte ben bunu anlayamadım. Nereden? Benim oğlumdan almışlar bu telefonu.
Ya kadıncağız canıyla uğraşıyor.
Bunlar, bunlar Fulya Hanım benim oğlumun arkadaşları.
Bunlar şebeke.
Oğlun da düşman sana.
Benim oğlum anormal.
Sana düşman.
Normal bir insan değil. Demiyor ki biz çocuğumuzu beraber kurtarak demiyor. Benim çocuğum anormal. Gelip de beraber savcılığa dilekçe çekecek. Bizim benim çocuğumu kullanıyorlar diye.
Peki siz bu kadar iyi babaysanız niye oğlunuz anormal?
Benim çocuğum çıkar. Efendim?
Öyle diyorsunuz yani sizin tabirinizle. Bu kadar iyi babaysanız niçin çocuklarınızın ikisi de sorunlu?
Şimdi istem istem dışı, istem dışı hareket yapan insana normal denilmez. İstem dışı bunun yaptığı.
Ay gö- ilgilenseydiniz, eğitimiyle ilgilenseydiniz.
Ne yaptığını düşünemezsin, kestiremezsin efendim. Ne dersen diye anlamıyor. Ne kadar nasihat verirsen ver anlamıyor.
Yani şöyle söylemek lazım. İstem dışı normal değil demek, hani onu siz karar veremezsiniz ama şöyle bir şey, hani uzman birinin
Ay o, aynen uzman değil bir şey değil.
Anlamıyor. Ne kadar nasihat verin, ne yapacağını, ne düşüneceğini kestiremezsiniz.
karar vermesi gerekir. Ama şöyle bir şey, şunu demeyin o zaman Veli Bey.
Annesiyle kız kardeşini götürmek benim benim aklıma geliyordu, bu aklıma gelmiyor.
Veli Bey, duyuyor musunuz? Ben bir şey söylüyorum. Veli Bey, dinlemiyorsunuz.
Çok iyi babayım demeyin o zaman.
Buyur.
Çok iyi babayım demeyin.
Çok iyi babayım ben.
Veli Bey, bir şey söyleyeceğim. Bir dinler misiniz?
Buyur.
Dinlemiyorsunuz çünkü.
Buyur.
Ee, şöyle bir şey. Eğer e, hiç hatam yok derseniz kimse bunu kabul etmez. Eğer karşınızda üç kişi de size kızgınsa mutlaka sizin hatanız da olmuş.
Ya, yahu şimdi size şunu söyleyeyim. Bir baba ailesinin geçimini, nüfusunu temin etmek için kendini taştan taşa çalıyor.
Yani ki...
Her gün günü yirmi dört saat evde durmuyor bir baba. Bebeği ana yetiştirir, ana.
Hayır canım.
Bebeği ana yetiştirir.
Sadece anne yetiştirmez. Anne baba birlikte.
He.
Tek anneyi de suçlayamayız.
E, evladın hatalarını sen ana olarak gizlersen, babaya yansıtmazsan sonucu bu.